Şov var burada, şov. Allah Allah! Leydi bir yandan, ERİCA bir yandan. Hey yavrum benim be, aldı geliyor kızım. Çocuğuma. Ben 50'de kuşları kırıyor be. Getir kızım. Aferin kızıma benim be. Geliyor bak ha. Gel, gel. Getir. ERİCA getir kızım. Leydi gel. Aferin kızıma gel. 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 ERİCA getir. Gel. ERİCA getir kızım. Getir. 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 Leydi gel. Aferin kızıma benim be. Bravo kızıma. Tüvek de paçavra ediyor arkadaş.